Deneyimliyorum'dan herkese merhaba. Bu videoda Bosch ComfortLine serisi filtre kahve makinelerinin otomatik kapanma zaman ayarı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bosch ComfortLine serisi filtre kahve makinelerinde otomatik kapanma süresi yirmi, kırk veya altmış dakika olarak ayarlanabiliyor. Bunu yapmak için cihazımız kapalı durumdayken Aroma Plus tuşuna basılı tutuyoruz ve güç tuşunun ışığı yanıyor. Güç tuşuna basarak bu ışığın rengini değiştirebiliyoruz. Turuncu renk fabrika ayarı olan kırk dakika, kırmızı renk altmış dakika, yeşil renk ise yirmi dakika olarak ayarlamamızı sağlıyor. Ben altmış dakika olarak ayarlayıp bırakıyorum. Ayarımız bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere.